Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde çiçek ekmek yapımını göstermek istiyorum. İnanın hazır satılanlardan daha güzel, yumuşacık, nefis bir ekmek oldu arkadaşlar. Şöyle yakından da sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi dokusu, görüntüsü muhteşem. Mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabımıza unumuzun bir kısmını alalım. Ben toplamda 6 su bardağına yakın un kullandım. Öncelikle şöyle bir kısmını unun aldım, hepsini dökmeden ortasına bir havuz oluşturdum ve bir paket instant mayamı üzerine ekliyorum. Evet, şimdi üzerine bir tatlı kaşığı dolusu toz şekerim var. Onu da ekledim. 2 su bardağı su kullanacağım ben bu tarif için. Suyun bir kısmını aldım. Öncelikle mayayı biraz hareketlendirmek için bu şekilde karıştırıyorum. Ve şimdi unumun üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuzum var. Onu ekliyorum. Mayanızın üzerine dökmeyin. Unun üzerine dökerseniz daha iyi olacaktır. Evet, şimdi yarım su bardağından birazcık az sıvı yağım var. Bir yumurtanın tamamını ekledim. Ve kalan suyumu da ekledikten sonra hiç elimi vurmadan spatula ile şöyle güzelce karıştırıyorum. Bu aşamalarda elinizi vurmanıza hiç gerek yok. Hamur ağırlaşana kadar spatula ile karıştırabilirsiniz. Evet, unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz arkadaşlar. Toplamda dediğim gibi 6 su bardağı un kullandım. Kullandığım bardak ölçüm 200 milim, klasik herkesin evinde bulunan su bardaklarından arkadaşlar. Hamurumuz çok yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Çok böyle katı, sert, taş gibi bir hamur yoğurmayın arkadaşlar. O yüzden mutlaka ununuzu kontrollü ekleyin. Ben de 6 su bardağı gitmiştir fakat sizde 5,5 su bardağı gidebilir arkadaşlar. Unun kalitesine göre un miktarı değişkenlik gösterebilir. Bunu lütfen dikkat edelim. Evet, gördüğünüz gibi hala cıvık kıvamı. Son 6. bardağı da yavaş yavaş ekleyeceğim ve hamurumu toparlayacağım arkadaşlar. Hala elime yapışır bir kıvamdaydı fakat daha fazla un eklemedim. 6 su bardağında bıraktım arkadaşlar. Evet, bu şekilde güzelce hamurumu yoğurdum. Güzel bir ekmek yapmak istiyorsanız hamurunuzu güzelce yoğurmak çok önemli arkadaşlar. Evet, bu şekilde güzelce hamurumu yoğurduktan sonra üzerini kapatacağım ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Evet, hamurumu güzelce toparladım arkadaşlar. Dediğim gibi hafif ele yapışan bir hamur oldu. Şimdi üzerini güzelce streçle kapatıyorum. İsterseniz temiz bir poşetin içerisine de geçirin. Ağzını sıkı bir şekilde kapatıp mayalandırabilirsiniz.
Evet, benim hamurum güzel bir şekilde mayalandı. Yaklaşık bir saati buldu. Şimdi şöyle güzelce havasını aldıktan sonra tezgahımın üzerine biraz un serpeceğim. Çünkü çok fazla yapışkan bir hamur. Evet, hamurumun tamamını masama alıyorum. Ve şöyle sağını solunu toparlayıp büyük bir beze oluşturacağım. Tekrar hafif bir un serpiyorum. Çok fazla serpmeyin. Ortasından bir delik açıyorum ve kesme aparatıyla kesiyorum. Uzun bir rulo oluşturuyorum. Evet, şimdi hamurumuzu 12 eşit bezeye bölelim. Eğer büyük olanlar varsa küçüklere ilave ederek eşit 12 tane beze elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, güzelce bezelerimizi alalım ve hafif unladığımız masamıza alalım. Gördüğünüz gibi hala elime yapışıyor fakat çok fazla un koymuyorum. Sadece toparlarken masaya yapışmaması için çok hafif masaya un serpiyorum. Buradaki çok fazla un serpmememin amacı ekmeğimin yumuşacık pamuk gibi olması için arkadaşlar. O yüzden elinizi hafif unlayarak veya çok hafif yağ batırarak da beze alabilirsiniz. Bu şekilde pamuk gibi bir ekmek yapmış olursunuz arkadaşlar. Evet, bezelerimi hazırladım. Hafif un serpmiş olduğum bir tepsiye aldım ve şimdi diğer işlemlere geçebilirim. Evet, ben böyle iki tane yuvarlak tepsi kullandım. İki tane çiçek ekmek yapacağım çünkü. Altına yağlı kağıt serdim. Tam tepsiye denk gelecek şekilde kesip yerleştirdim. Şimdi bezelerimi tepsime yerleştirebilirim. Şöyle hafif tekrar düzeltiyorum formunu bozulmaması için. Tam ortasına bir tane yerleştiriyorum. Evet, şimdi diğer bezeleri de böyle hafif aralıklı olacak şekilde kenarlarına diziyorum. Bir çiçek ekmeğe 6 tane beze kullandım. Çok fazla birbirine yapıştırmayın. Hem ortadakine hem yan yana olanları biraz aralıklı yaparsanız arkadaşlar daha güzel olacaktır. Çünkü bunun bir mayalanma süreci var. Tekrar tepsi mayası için yaklaşık 40 dakika bekleteceğiz. Bir de pişme süresi var. Bunlar yapılırken mutlaka kabaracak ve birbirlerine yapışacaklar arkadaşlar. O yüzden kesinlikle böyle dip dibe bitişik bir şekilde koymayın. Birazdan zaten göreceksiniz nasıl güzel kabardığını ve birbirine yapıştığını. Evet, şimdi diğer tepsidekini de aynı şekilde hazırlayacağım ve üzerlerini kapatacağım. Yaklaşık 40-45 dakika tepsi mayası için bekleteceğim arkadaşlar. Bu işlemleri atlamayın. Direkt fırına verirseniz istediğimiz bir görüntü ve istediğimiz bir ekmek elde edemeyiz arkadaşlar. O yüzden tepsi mayası çok önemli. Evet, yine aynı şekilde hem ortasındakiyle ve hem yanındakiyle aralıklı olacak şekilde dizelim.
Eğer böyle yuvarlak tepsiniz yoksa dikdörtgen veya kare tepsilerde de yapabilirsiniz. Borcamda bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle yuvarlak tepside yapmak istedim. Evinizdeki malzemelere göre siz de hareket edersiniz. Evet, bu şekilde hazırladım iki tepsiyi de. Şimdi üzerine temiz bir bez kapatacağım ve tepsi mayası için bekleteceğim. Evet, 40 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi aralıklı bir şekilde koymuş olduğumuz hamurlarımız nasıl güzel birbirine yapışmış. Piştiği zaman daha da sıkılaşacak ve sanki böyle bir bütünmüş gibi bir ekmek olacak arkadaşlar. Şimdi diğerini tekrar üzerini kapattım. Tek tek pişireceğim. Öncelikle fırına verecek olduğum hamurlarımın üzerine ılık su sürüyorum fırçayla. Soğuk değil, böyle birazcık oda sıcaklığındaki suyun içine hafif sıcak su korsanız arkadaşlar, ılık bir su kullanırsanız daha iyi olacaktır. Evet, üzerlerine böyle fırçayla suyu sürdükten sonra ben üzerlerine çörek otu ve susam karışımı serptim. İsterseniz sade susam da veya sade çörek otu da serpebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, tam böyle ortalarına gelecek şekilde serpelim. Ve fırınımı da 200 dereceye getirdim arkadaşlar. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pişireceğiz. Evet, şimdi fırınıma verebilirim. Ekmeğimi fırında atmadan önce böyle kaseye bir su koydum arkadaşlar. Bu suyun buharıyla ekmeğimiz daha güzel yumuşacık olacak. Bunu ihmal etmeyin. Fırının en alt tarafına koyun. Ekmeğinizi de tam alta gelecek şekilde koyun. Ve yaklaşık 20 dakika sonra ekmeğiniz çok güzel bir şekilde pişmiş olacak arkadaşlar. Benim fırınımda 20 dakika pişti ama sizin fırınınızda farklı pişebilir. Çok kısa sürede pişiyor. 200 derecede olduğu için arkadaşlar. Evet, yaklaşık 20 dakika sonra gördüğünüz gibi ekmeğim çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi üzerine bir bez kapatacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Ve diğer tepsimi de aynı şekilde üzerine su sürüp hemen fırına vereceğim. Evet, ikinci tepsiyi de pişirdim, dinlendirdim arkadaşlar. Bir de sizlere şöyle son halini yakından göstermek istiyorum. Bence görseli muhteşem oldu. İnanın lezzeti de aynı şekilde. Hazır satılanlardan daha güzel oldu. Eğer denerseniz denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Pamuk gibi nefis bir çiçek ekmek oldu arkadaşlar. Dokusunu görüyorsunuz. Dinlendikten sonra pamuk gibi yumuşacık oluyor. Altı da çok güzel bir şekilde kızarmış. Üzeri de aynı şekilde. Üzerine kesinlikle hiçbir şey sürmedik. Sadece suyla çok güzel bir şekilde kızardı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dokusu, görüntüsü muhteşem. Birazdan sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Kesinlikle içi çiğ kalmıyor. Gönül rahatlığı ile bu ekmeği deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Özellikle çocuklar çok severek tüketiyor. Bizim evde hemen kapış kapış bitti bile. Hele böyle zor günlerde mutlaka evinizde ekmeğinizi kendiniz yaparak gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz arkadaşlar. İster kahvaltıda, ister yemeklerin yanında her türlü afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, şöyle bir de sizlere içini göstermek istiyorum. Kesinlikle içi çiğ kalmıyor. Aksine pamuk gibi yumuşacık oluyor arkadaşlar. İsterseniz tost yapın veya çocuklarınıza sandviç hazırlayın. Dediğim gibi her şekilde çok güzel oluyor. Evet, bu tarifimizin de sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz videolarıma beğeni ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.